Arkada, arkadaşlar bugün sizinle her zamanki gibi Subway Surf oynayacağız ve videomuz gelsin. Görüşürüz.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Arkadaşlar bugün sizinle her zamanki gibi Subway Surf oynayacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın, iki gündür video çekemiyorum. Hafta sonları işlerim oluyor. O yüzden video çekemiyorum. Çok özür dilerim. Arkadaşlar yeni oyuncumuzla e, ilk defa oynayacağız ve çok güzel oyuncumuz. Lan. Ey Allah. Arkadaşlar Home'ye girip bakalım. Şuna bir kaykaylara girelim. Bunu seçelim şöyle. Şöyle. Yapalım mı arkadaşlar şöyle. Aldık. Ondan sonra arkadaşlar şuradan çıkalım şöyle. Oo, bakın arkadaşlar yıldız saçıyor tarafı. Bak ilk defa da bundan oynuyoruz. Hiç önceden oynamadım ben. Daha yeni gördüğünüz gibi daha yeni açtım. Arkadaşlar daha sonrası arkadaşlar bakın ben sözümde durmuştum. Prepare videosu çekmiştim P C'den değil mi? Ama siz gene yirmi şey sözünü tutmuyorsunuz arkadaşlar. Niye yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Bak mesela çok like gelirse gelse de gelmese de Zula videosu çekeceğim. Zula. Ya bugün çekerim belki ya da yarın çekerim. O yüzden arkadaşlar sizin elinizde. Yani Zula zaten çekeceğim ama lütfen emeğimizin karşılığı arkadaşlar. Bunun montajlaması var. Biz bu şarkıları nasıl koyuyoruz mesela? Bir önemli bir yer gelince ko- şey montajlamayla değil mi arkadaşlar? İşte zor. O yüzden arkadaşlar emek karşılığı her zaman önemlidir. Sen git mesela patronun e, işte çalış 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 çalış. Ondan sonra patron sana e, emeğin karşılığını vermesin mesela para, e, ücret vermesin, sen bedavaya çalışacaksın. Öyle bir şey var mı? İşte kabul etmezsiniz değil mi? Biz de böyleyiz işte arkadaşlar. Neyse çok bıdı bıdı ettik. Arkadaşlar oyunun güncellemesi efso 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 olmuş. Müthiş. Arkadaşlar belki e, çok like gelirse de yeni oyunlar da keşfedebiliriz. Tabi. Bu da bu sizin elinizde yani. Yeni şey keşfetmek. Bak mesela Zula'yı ben şu anda indiriyorum. Çok zor oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor oluyor. Bak mesela on saat bekledim mesela.
Uf, iyi çakıldım ya. İyi çıktı. O severiz. Baya paramız oldu arkadaşlar. Lan. Arkadaki bizi yakalamaya çalışan adamın şimdi başı dönmüştür. Buraya kadar gele gele. Arkadaşlar bu hilesini oynayın. Müthiş. Ha, arkadaşlar size bir şey daha da söyleyeceğim. Önceki videoda da söyledim. Ee, bu oyunun e, nasıl hilesi tamam mı? Hilesiyle istediğin yere kaçmak var. Şu buzlar var ya yanındaki denizler. Onların üstünde ondan sonra yeni, ondan sonra bir şey var. E, bu trenlerin içinden geçme de var. Yani kapalı olsa bile içinden geçme var hilesini. Bunu çok istiyorsanız yeter ki like'lar yap- yapıştıracaksınız arkadaşlar. Unutmayın. Like. Zaten unutacak bir şey yok da. Ben mesela önceki videomda da dedim. Ee, şey ben bir tane videonun e, hani mesela kötü tamam diyelim, ses falan çıkmıyor. Yani çıkıyor ama çok kötü çıkıyor. Ama e, çok e, şey neydi, ben her videoya böyle emek karşılığını veririm mesela. Ben hep like atarım. Yemin ediyorum ki like atarım ben. Şimdi arkadaşlar. Çünkü emek karşılığını benden kimse iyi anlayamaz. Çünkü bak bayağı bir zorlanıyoruz. Hilesinde o zıplayan ara- ayakkabının iki katı çıkacak. Yani hep ayak ayağımızda kalacak. O, o şey. Lan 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 lan. O hep o ayakkabı e, iki katıyla e, yani bir zıplayışta mesela bir zıplayışta bu kadar gidiyor ya, bir zıplayışta şu kadar çıkacak bak. Hilesi ya.
Mesela sabah saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Sabah saat dokuz, on, saat on biri bilmem kaç geçiyor mesela.
Aa. Lan abi abi. Şş, bak bak. Ben de oyunda diyeceğim. Oyunda oyunda.
Kaç dakika olmuş arkadaşlar? İstersen bakın on biri yirmi beş geçiyor. Zula daha çok var ondan sonra. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her zaman gibi Türk vatanında kalın. Görüşürüz.